Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu videomuzda vatan sevgisinin önemi üzerinde duracağım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki vatan sevgisi imandandır. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İstanbul'u fetheden komutan ne iyi komutan ve onu fetheden asker ne iyi askerdir buyurarak sahabelerden itibaren İstanbul sevdasını onların gönüllerine aşılamış. Ve sahabeler Anadolu'yu İslam ülkesi haline getirmek ve İstanbul'u fethedip İslambol yapmak için o zamandan itibaren gelmişler. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mihmandarı, yani Peygamberimizin kendisine misafir olduğu ve evinde 6 ay kalmış olduğu Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri bugün İstanbul'u fethetmek için gelmiş ve şehit olmuş ve İstanbul'da metfun bulunmaktadır. Ayrıca İstanbul'da 70 kadar sahabenin bulunduğu rivayet edilmektedir. Evet, biz bu mübarek ülkenin evlatlarıyız. Sahabeden günümüze bu ülkeyi atalarımız bize emanet etmiş. Biz burada doğduk, burada büyüdük ve bu ülkenin nimetlerinden istifade ettik. Dolayısıyla vatanımıza karşı büyük vazifelerimiz ve görevlerimiz var ve ülkenin de bizden beklediği önemli hizmetler var. İki insan bir araya gelseler, bir saat beraber yolculuk yapsalar aralarında hukuk ortaya çıkar. Birbirlerine karşı hakları vardır ve Yüce Allah onu sorar. Bu ülkede yaşayan insanlar ömür boyu bu ülkenin nimetlerinden istifade ettikleri için elbette ki bu ülkeye hizmet etme hakları vardır. Mehmet Akif ne diyor? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da feda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda diyor. Ve bu ülke atalarımızın kanlarıyla, şehitlerin kanlarıyla bize emanet edilmiş olan bir ülkedir. Bu vatan evlatları çok sıkıntılar gördüler. Düşmanların yapmadığını maalesef bizim dostlarımız, bizden olanlar bize yaptılar. Mehmet Akif dahi bir zaman vatanını terk etmek zorunda kaldı. Ve yıllarca Mısır'da Ezher Üniversitesi'nde ders vermek durumunda kaldı. Bu ülkede her türlü ezayı, cefayı, işkenceyi çektiği halde ülkesine küsmeyen ve bu ülkeyi terk etmeyen Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri olmuştur. Bu sebeple en büyük vatanperver Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Bediüzzaman Hazretlerini sürgüne gönderdikleri zaman dostları ve talebeleri diyorlar ki senin değerini bilen, sana değer veren ülkelere götürelim, Mısır'a götürelim, Arabistan'a götürelim, Suriye'ye, Şam'a götürelim dedikleri zaman Bediüzzaman Hazretleri onlara şöyle diyor. Evlatlarım, ben Türk kardeşlerimin yanına gidiyorum. Ben bu ülkenin evladıyım. Bu ülkeye hizmet etmek benim için farz bir vazifedir. Bu ülkenin zindanı başka ülkenin saraylarından benim için daha değerlidir buyuruyor. İşte gerçek vatanperverlik, gerçek vatan sevgisi budur. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu ülkenin en değerli vatanperver, vatanına, ülkesine hizmet etmeyi gaye edinmiş. Bunun için zindanları, hapisleri, işkenceleri, zehirlenmeleri ve pek çok sıkıntıları kabul etmiş olan büyük bir zattır. Bediüzzaman Hazretleri daha 100 sene önce bizim düşmanımız cehalet, zaruret, ihtilaftır. Bu üç düşmana karşı sanat, marifet, ittifak silahıyla cihad edeceğiz demişti. Aradan 100 sene geçti. Peki bu 100 sene içerisinde acaba cehalet, fakirlik ve bölünmüşlük hastalıklarını tedavi edebildik mi? Şu an geldiğimiz noktada gençlerimiz bu ülkeden kaçıyorlar. Doktorlarımız başka ülkelere gidiyorlar. Akademisyenler, üniversite mezunları ülkeyi terk ediyor ve beyin göçü yaşanıyor. Neden bu ülkeyi terk ediyorlar? Malum, euro ve dolar 20 liraya yaklaştı. Benzin, mazot 25 lirayı geçti. Elektrik, doğalgazı dışarıdan alıyoruz kısmen ve onlara para ödüyoruz dolar üzerinden ve bu münasebetle fakirleşiyoruz. Ziraat, sanayi ve ticaret yok edilmiş. Şimdi doların 20 lira olması ne demektir?
Dolar kullanan ülkelere göre bizim 20 derece daha fakir olmamız demektir. Yani onlar bizden 20 derece daha zenginler. İşte onun için ülkemizin insanları oralara gidiyor. Peki bunun suçlusu kim? Elbette hepimiz suçluyuz. Ama asıl suçlu olanlar bu ülkede bizi yönetenlerdir. Son 5 senede dolar 3 liradan 20 liraya çıkmışsa, benzin mazot 5 liradan 25 liraya çıkmışsa bunun sorumlusu elbette yönetenlerdir. Bütün bunlara rağmen bütün suç onlara ait değil. Bizim de pek çok sorumluluklarımız var, suçlarımız var. Nasıl? Evvela her şeyden önce bizim cehaletimizin sonucu olarak onlar bizi yönetiyorlar. Biz Bediüzzaman Said Hazretleri'ni örnek alacağız ve bu ülkeyi terk etmeyeceğiz. Cehalete karşı, fakirliğe karşı ve aramıza ihtilaf vermek isteyen ve bizi birbirimize uğraştıran, birbirimizle meşgul eden, bölen, parçalayan, öteleyen zihniyetlerle mücadele edeceğiz. Sanat, marifet, ittifak silahıyla cihad etmeye çalışacağız. Değerli dostlar, her kötülüğün kaynağı cehalettir. Bizim cehaletimiz, bizim zenginlik kaynaklarımızı kullanmamıza da engel oluyor. Aramızdaki ihtilafların, bölünmüşlüklerin sebebi de yine cehaletten kaynaklanıyor. Cehalet nedir? Cehalet bilmemek değil, cehalet yanlış bilmektir. Maalesef bizlere çok yanlış şeyler öğrettiler. Peki biz doğruları nereden öğreneceğiz? İşte doğruları öğreneceğimiz kaynak bu ülkenin gerçek sahibi olan ve bu ülke için zindanları, hapisleri, işkenceleri, zehirlenmeleri kabul eden ama bu ülkeyi terk etmeyen Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin eserlerinden öğreneceğiz. Doğruluk, hak ve hakikat olmazsa yanlışlık bilinmez. Peki hak ve hakikatin ölçüsü nedir? Doğrunun ölçüsü nedir? Her şeyin bir ölçüsü var. Eğer ölçü olmazsa o zaman adalet de olmaz, her şey karışır, birbirine karışır. Onun için uzunluk ölçüsü olarak metreyi, ağırlık ölçüsü olarak bütün dünyada kabul edilmiş olan gramı ve kilogramı salıyoruz.
Gerçeklerin anlaşılması için de gerçek bilgilere ihtiyaç vardır. O da Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Hak ve hakikati bize ders veren. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın bu asırdaki en mükemmel tefsiri, vatanperver, bu ülke için, bu ülkenin evlatları için hayatını feda eden Bediüzzaman Said Nursi'nin ortaya koymuş olduğu akli, mantıki ve ilmi ölçülerle, Kur'an ve sünnet ölçüleriyle ortaya konan ve ispat edilen Risale-i Nur'un hakikatleridir ki Risale-i Nur Kur'an-ı Azimüşşan'ın bu asırdaki tefsiridir. Kur'an hakikatlerini ders veriyor. Biz işte Risale-i Nur'un bu Kur'an hakikatlerini değişmez ve başkalaşmaz, aksi iddia edilemez hakikatlerini öğrendiğimiz zaman gerçek ölçüyü bulmuş olacağız. Akla, ilme, mantığa, delillere ve belgelere değer vereceğiz. İslamiyet akıl, mantık, ilim dilidir ve belgelere dayanır. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da elinize deliliniz var mı buyuruyor. Delil, belge, bilgi, hak ve hakikat bu şekilde ortaya çıkar. Değerli dostlar, bir ülkenin zenginlik kaynakları nedir? Ziraat, ticaret ve sanattır. Eğer o ülkede herkes ziraatı, ticareti, sanatı bırakıp hükümetin kapısında memur ve asker olmaya çalışıyorsa o ülke fakirleşir. Çünkü zenginlik kaynağı Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu hava, su, toprak, yeraltı kaynakları, denizler, ormanlar, ovalar, dağlar, bütün bunlar zenginlik kaynağıdır. Cenab-ı Allah bunları ham madde olarak yaratmış, mamul hale getirmek için bize akıl ve ilim vermiş. Biz aklımızla Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu bu kaynakları kullanarak, işleyerek mamul hale getireceğiz. İşte zenginlik kaynağı budur. Bunun için mutlaka sanat okullarının, meslek okullarının açılması lazım. Orada ziraat, ticaret ve sanata ait ilimlerin öğretilmesi lazım. Üretmek lazım. Bu ülkenin gelişmesi buna bağlı. Cenab-ı Allah bize her türlü tabiat şartları içerisinde güneşi vermiş, havayı vermiş, suyu vermiş, yeraltı kaynaklarımız var, yerüstü kaynaklarımız var, denizlerimiz var, akarsularımız var, ormanlarımız var, madenlerimiz var. Bunları işlemek için bilgi lazım, ilim lazım. Ne bilgisi lazım? Sanat bilgisi lazım. Ne bilgisi lazım? Bunları işlemek için gerekli olan bilgiler lazım.
Öyleyse biz sadece liseleri baz aldığımız zaman liselerden mezun olan bir öğrenci bir sanat ve meslek sahibi olmuyor. Ahıra girmiyor, tarlaya gitmiyor, çiftçilik yapmıyor, sanayiye gitmiyor. Peki nasıl üreteceğiz? Nasıl zengin olacağız o zaman? Dışa bağımlı olduğumuz sürece elbette ki dolar 20 lirada olur, 30 lirada olur. Ve ülke gittikçe fakirleşir. Doları ve euroyu kullanan ülkeler bizden 30 kat, 40 kat zengin olur. Biz fakirleşiriz ve bizim ülkemizin vatandaşları da beyinlerde oralara ne yapar? Göçerler. Onun için bu ülkenin vatanperver, bu ülkede her türlü sıkıntıya rağmen bu ülkede kalmaya devam eden ve bu ülkeye sahiplenen, bu ülkede malı olan, arazisi olan, tarlası olan, fabrikası olan, sanayisi olan ve üreten insanlar bu ülkenin asıl sahipleridir. Siyasiler de onlara sahip çıkması lazım. Bunların da bu ülkede her türlü sıkıntıya rağmen ülkelerine sahip çıkıp kendilerini geliştirmesi gerekir, ülkelerine katkı sağlaması gerekir. Nasıl? Meslek okullarını açarak, sanat, ticaret, ziraat ve hayvancılık gibi temel insan ihtiyaçlarını karşılayan sanatlara, mesleklere yönelerek. Bunun başka çaresi de yoktur. Siyasiler de meseleyi bu şekilde ele almaları lazımdır. Aksi takdirde fakirleşmeye devam edeceğiz demektir. Ve bu ülkenin gençleri de, düşünen beyinleri de, doktorları da bu ülkeyi terk edip başka ülkelere gidecek. Başka ülkelerin hiçbir becerisi olmayan, sanatı, mesleği olmayan insanları da bu ülkeyi istila edecek demektir. İşte asıl felaket budur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.